Boğa burçları, bu hafta sizler için de oldukça hareketli ve gerçekten de verimli geçecek diyebilirim. Şimdi astrolojik haritanızda iki büyük olay dikkat çekiyor zaten. Bu bir hafta boyunca da etkilerini zaten hissetmeye başlayacaksınız. Bu olaylar böyle hem duygusal hem de fiziksel açıdan olumlu gelişmelerin habercisi olacak sizler için. Bu hafta özellikle Boğa burcu için gezegen hareketleri gerçekten çok büyük kazançlar vaat ediyor. Yani bir boğa bile bu süreçte önemli kazanımlar gerçekten elde edebilir. İster ilişkide olsun, ister sağlıkta olsun, isterseniz finansal alanda olsun. İşte bu dönemde yıldızlar sizin yanınızda. yirmi iki Eylül'de Güneş Terazi burcuna evet geçiyor. İşte bu geçiş sizlerin beşinci evine, yani yaratıcı ifade, romantizm, eğlence, aşk evinize geliyor. Aynı zamanda Venüs de tabii ki altıncı evinizde bulunuyor. İşte bu kombinasyon hem fiziksel sağlığınızın hem de aslında zihinsel becerilerinizin son derece güçleneceğini işaret ediyor. Gerçekten liderlik yetenekleriniz artacak. İlişkilerde çekiciliğinizin ve daha da yükseleceğini söyleyebilirim bu durumda. Bu süreçte böyle zamanında belki karar vermekte zorlandığınız şeyler fiziksel olarak artık kendinizi enerjisiz hisseden, hatta boğalar için bile yirmi iki Eylül'den sonra aslında artık bu hislerin geride kaldığını göreceksiniz. Özellikle duygusal anlamda daha sağlam adımlar atabileceğiniz bir döneme giriyorsunuz artık. Bir diğer önemli gökyüzü olayı da biliyorsunuz on sekiz Eylül'deki dolunay, yani aynı gün gerçekleşecek olan bir ay tutulması var. Bu sizi birazcık daha hafif etkiler e, yaratacak. Tutulma çünkü kısmi bir tutulma olacak. Yani burada aşırı stresli olmanıza hiç gerek yok. Tutulmaların etkilerini daha ayrıntılı olarak Balık burcundaki ay tutulmasıyla ilgili adlı videomda zaten ele aldım. Dilerseniz daha sonra da kendi burcunuzla ilgili daha fazla detay almak istiyorsanız bunu e, seyredebilirsiniz. Şimdi bu hafta Venüs, Güneş'in altıncı evinizdeki etkileri gerçekten size çok olumlu hisler verecek. Mars da boğa burçları için son derece destekleyici bir açıyla zaten yer alıyor. İşte bu nedenle aile hayatınızda, iş ortaklıklarınızda ve hatta seyahat planlarınızda dahi son derece olumlu gelişmeler bekleyebilirsiniz sevgili boğalar. Aynı zamanda Merkür bu hafta beşinci evinizde zaten ilerliyor ki bu da yaratıcı projelerinizin artık hazırlanacağı, hatta yeni fikirler bu anlamda geliştirebileceğiniz anlamına geliyor. İşte bu dönemde önemli olan böyle çabalarınızı bu hafta göstermeye başlamanız, zira önümüzdeki hafta aslında bu çabaların karşılığını almaya başlayacaksınız ki özellikle finansal anlamda Güzel fırsatların kapınızı çalabileceği bir dönemdesiniz sevgili boğalar. Şans gezegeni Jüpiter çünkü zaten ikinci evinizde konumlanmış durumda. Bu da size finansal alanda çok büyük şanslar, ani kazançlar ve itibar kazanma fırsatlarını sunmaya devam edecek. Ayrıca Satürn şu anda evet retro biliyorsunuz ve bu durum sizler için çok büyük bir sorun yaratmayacak. Gelecek hafta Venüs ve Merkür'ün yeni açılara gireceğini ve bunun da sizin için duygusal bir zenginlik, hatta entelektüel bir e, gelişim açısından da yeni bir dönemin kapılarını araladığını göreceğiz. Özellikle otuz Eylül'deki Güneş ve Merkür kavuşumu size yeni fikirler getirecek ve yaratıcı projelerinizde çok büyük bir ivme kazanacaksınız. Bu haftayı planlarınızı yapmak ve hatta adımlarınızı atmak için lütfen değerlendirin. Çünkü gelecek hafta çabalarınızın karşılığını alacağınız bir hafta olacak. Bu hafta hayatınızda olumlu dokunuşlar yapacak enerjiler sizinle olacak. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.